Bugün sandalye kapmaca oynuyoruz. Ve oyuna girer girmez gördüğünüz gibi karakterim Noob'a dönüştü. Ben giriş yaparken öldüm ya. Hep Ayaz yüzünden. Ayaz yüzünden ölüyorum ya. Benim dikkatimi dağıtıyor sürekli. <laughs> Böyle sandalye kapmaca için daha fazla daha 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 fazla like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuza ya videomuza diyorum, ses versene oradan. Videomuza yorum yapmayı unutmayın. Şimdi bunları bekleyeceğiz bir saat her zaman olduğu gibi. Ben o sırada şöyle etrafı inceleyeceğim de zıplama zıplayamıyorum. Hayır, ben de çıkamıyorum. Ya benim yukarı çıkmam lazım. Yüzelim birazcık o zaman. Ya suda yüzemiyoruz. Suda olan şeye bak. Ya benim karakterim bir düzelmedi. Reset çekeceğim şimdi ya. Çekiyorum da olmuyor ki. Şöyle ses şöyle kısık olsun. <clears throat> Neden? Ben burada kaldım. Yardım edin. Çıkamıyorum. Ya çıkamıyorum. Yardım edin. Evet, benim süper güçlerim var. Hadi ya. Herkes noob'larla dalga geçiyor ama ben şimdi size noob'un gücünü göstereceğim. İşte noob'un gücü geliyor. Bu kadar. Aa, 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 çıkma. Aa. O kazandım. İşte gördüğünüz gibi noob'un gücü. En iyi noob seçildim. Şimdi oyunuma odaklanıyorum. Hadi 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 hadi. Niye beş tane sandalye var ya? Şu tarafa doğru, şu tarafa doğru bak. Koşacağım hemen. Yes. Biri zaten A F K'ydı. Tamamdır.
Hemen şu tarafa dön, şu tarafa noob, ne yapıyorsun? Hemen hmm, nereye koysak, nereye koysak, nereye koy koşacağım hemen. Ya Bakon, Bakon beni eleyecek. Yok, eleyemedi. Zaten dört kişiydik. Yine dört kişi kaldık. Tamam, şimdi üç. Hadi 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 hadi, hadi hemen gitmem lazım. Bence ben gideceğim ya. Gittim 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 gittim. Tamam, son üç kişi kaldık. Bunu geçen finale gider. Bunu geçenler. Hadi benim gitmem lazım finale. İlk turdan kazanmam lazım benim. Yes, finaldeyim. Kazanacağım. Kazanacağım Ayaz, kazanacağım. Tek sandalye. Noob olarak kazanacağım. Size şimdi noobların gücünü göstereceğim. Hadi bak, tam buradan geçerken. Heh, tam şuradan geçerken dursun. Dur burada, dur burada, dur burada, dur burada. Durmuyor ki. Ya. İnsene, in, in, in. İnmedi. <laughs> Neden? Tamam, o zaman biz de şimdiki tur kazanacağız. Tamam, bu tur yüzde yüz bizde. Bu tur. Bak bir tane daha noob arkadaşım girdi bakın. Ama o birazcık daha noob. O beyaz noob. Ben sarı noob'um. Ee, tamam. <sighs> Ya bir tane sandalye boştaymış kız. Niye oturmadı o zaman? Şöyle hızlıca gitmem lazım benim. Burada bu turda da geçerim bence. Bence son üçe kalacağım. Tamam. Vay şuna bak. Ayaz'a benziyor. Yüzde yüz Ayaz'a. Ayağım kırıldı galiba. Ayağım, ayağım, ayağım. <laughs> Dursun da gideyim. Tamam. Ya şurada boş yer var. Neden kimse görmüyor? Ben noob arkadaşımla arka arkaya oturdum. Sırt sırta. Gelin almazink. Aa. Hadi dur da gidelim ya. Dur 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 dur. İnsene ya.
Benim o kadar hayallerim vardı. İlk üçe kalacaktım. Mutlu'nun gücünü gösterecektim. Şuradaki arkadaşımın intikamını, bu arkadaşımın intikamını Slender'lardan alacaktım. Merhaba. Ama alamadım. Hı. Ben zaten niye buna dönüştüysem? yetmiş beş Robux oha. yetmiş beş Robux'um yok. Koysaydı da vermezdim zaten. Ben Spider-Man'im. Noob'ların gücü budur. İşte noob'ların gücü. Ayaz. Ben çok iyi oynuyorum değil mi bu oyunu? Bak nasıl tırmanıyorum. Spider-Man'im. Hadi hadi hadi. Ağaca çıkamıyorum ama. Hop, buradan şimdi çıkarım ben. Müzik seçebiliyor. Oha. yirmi beş Robux. Yok ki. <laughs> Benim varsa beş ya da bir Robux'um vardı. Başka Robux'um yok benim. Evet dursun artık. Hangisi kazanır? Bence beni yenen kazanacak. Sarı saçlı olan kazanacak bence. Ben kırmızı şapkalıyı tutuyorum ama bence sarı saçlı olan kazanacak. Ve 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 kazandı. Çok iyi bir noob'um. Kimin ne zaman kazanacağını bile tahmin edebiliyorum. Bu turu kazanacağım. Tamam, bu turu kazanacağım. Göreceksiniz zaten. Şu tarafa doğru hızlıca gidip bu turu kazanacağım. İlk turdan elemem, elenmem ya. Oh. Şunu elendim, Ayaz'a benzeyeni elendi. <laughs> Bu tur amacımız finale kalmak. Durduğu anda şuna gideceğim. Durduğu anda şuraya gideceğim. Şu anda elim hazırda bekliyor. Hadi hadi hadi, yeşil yandı. Yeşil yanınca gidiyor galiba. Tamam. Hayır, noob, noob elenecek. Ya nasıl bir şey bu? Şurada boş sandalye var. Bir saat orada geziyorsun, eğleniyorsun. Tamam hadi. Geç çıktım. Geç. Yani bir oturmanızı anlarım da hiç oturamamak ne ya? Bakın benim gibi böyle oturacaksınız. Sonra kafanıza bokon gelecek. Bakın.
Bu turu kazanacağım. Bu turu kazanmam lazım. Bir adam bir dans ederek gidiyor. Benim o kadar şeyim yok. Tamam, şu kız da eğlendi. Hadi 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 hadi. Şuraya gideceğim direkt. Gitmem gerek zaten. Hadi hadi hadi. Tamam. Tamam, şu kız elendi. Bu sefer bu sarı saçlı kızı yeneceğim. Çünkü yenmem lazım. Ama diğer kişiler de çok iyiler. Hadi dur. Tamam tamam. Hayır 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 hayır. Oraya oturmadı. Hile var. Hile var, hile var, hile var. Kırmızı saçlı kız oturdu oraya. Benim oturmam lazımdı aslında. Şimdi kesin o kız eğlenecek. Kırmızı başlıklı kız. Bak o eğlendi. Neyse. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Böyle videolar için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.